Bilgi Paylaşım Platformu kanalından hepinize merhaba dostlar. Bugün günlerden yayla. Ayın ikisi 2 Ağustos. Çok müthiş bir hava var. Gelmişiz, çayırı kesmişiz. Kurumuş, artık toparlıyoruz hayvanlarımız için. Aşağı yukarı bir 20 arı getirdim. 15 orada var evin altında. 5 tane de burada var katlı. Bunlar yaklaşık olarak tahmini bir 20 gündür burada. O gün bugün de arıları hiç kontrol etmedim ama kovanları arkadan kaldırdığım zaman ufak da olsa, yani ufak da demeyelim de o getirdiğimiz zamandan bu zamana farklı bir ağırlık var. Ama bal mıdır, polen midir, yavru mudur bilmiyorum. Burada polen ve yavru çok olur. Şu çayırı toplayabilsem arıları baştan aşağı bir kontrol edeceğim. Güzel bal geliyor bu sene, yayla çok güzel. Uzun yıllardır böyle ettiği yok. Güzel hava. Şurada biz kaval deriz onlara. Şu bitkidir. O çok güzel bal salgılıyor. Bildiğiniz böyle bal akıyor onlar. Arı tamamıyla ona sarılmış. Buranın balı da güzel olur. Zaten Anzer balından farkı yoktur. Çünkü Anzer'de şu gördüğünüz dağların arkasında arkadaşlar. Flor olarak birbirine çok yakın yaylalar. Oran meşhurdur işte. Balın tanıtımını yapmışlar. Meşhur. Buradan da ben bazı seneleri bal aldığım oldu. İnşallah bu sene de böyle kendimize olsun kahvaltılık balımızı alacağız. Arılar güzel çalışıyorlar. Hava güzel, hava sıcak. Videoyu çekmemdeki amaç arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. Bakın ben burada ne gördüm. Çayırı toplarken. Görüyor musunuz yuvayı arkadaşlar? Bakın. Bombus arısı görüyorsunuz. Burada yuva yapmış. Kümesleri de burada. Biz eskiden arkadaşlar bunları toplardık. Bakın. Biz eskiden bunları toplardık. Kaplara korduk. Kapın ağzını açardık. Aynı kovan gibi. Çalıştırdık. Çok bir az da bal yaparlar böyle. Balları da böyle su gibi. Şeffaf ama aksi biz yerdik böyle. Böyle bir kürdan gibi bir şeyle alır ağzımıza. Çok tatlı bir balı var. Bunlar koloni olarak çok büyük olmuş, fazla olmuyorlar. Seralar da çok etkili. Bazı arıları çok iri. Şimdi arkadaşlar ben bunları daha fazla rahatsız etmeyeceğim. Çünkü yuvalarını çayır toplarken tımrıkla açtım. Şöyle kapatayım tekrardan. Bir zararı yok. İnsanı sokmuyor. Aslında normalde iğnesi var biliyorum. Ama sokmuyor işte. Ünlü Madur Dağı orada. 2700 metre civarları. Biraz daha yakınlaştıralım. Bakın tepesinde bayrak da var.
Fazla zoom'u yaklaştırdığımız zaman titreşim oluyor. Burası Trabzon Köprübaşı Köşk Yaylası. Buraların en büyük yaylası. Daha şu tepenin arkasında çok, asıl yaylanın büyük kısmı orada zaten. Bakın, millet havayı iyi bulmuş, çayırını kesiyor. Şu karşısı, bakayım, şurası Sultan Murat. Şuraları Parma. Sultan Murat'a yakınız zaten buradan. Bu da bizim malikane. Başka videolarda görüşmek umuduyla arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Ben çünkü çayır toplamaya tekrar döneyim. Çünkü fazla kurudu. Başladı ufanmaya. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Başka videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın.